Merhabalar. Barış Ariç ve Sinan Bayraktar'la birlikte Gündem Analiz programındasınız. Çin Halk Cumhuriyeti 2019 yılından itibaren sıfır Covid politikası uygulamaktaydı ve kısıtlamalar, sert tedbirler uygulayarak bir noktada da başarılı oldu diyebiliriz. Fakat son günlerde Çin'den değişik görüntüler gelmeye başladı. Sanki pandeminin ilk günlerindekiymiş gibi çok sert tedbirler geliyor ve yaklaşık şu ana kadar belirlemelere göre de 30 milyon insan Çin'de evlerine kapanmış gözüküyor. Çin 2020 yılı itibariyle belki de en büyük vaka sayılarını açıklamaya başladı ve 2 yıl sonrasında da ilk ölüm vakası geldi Çin'den. Orada biraz durumlar karışık gibi gözüküyor. Şangay, Shenzhen gibi de endüstrideki önemli şehirlerde de kapanmalar var. Bugün bunu konuşacağız çünkü sadece bu kapanmalar Çin'i etkilemiyor. Tabii ki dünyanın küreselde ekonomisini ve sistematiğini de bozuyor. Birazcık bunu irdeleyeceğiz Sayın Sinan Bayraktar'la birlikte. Merhabalar hocam.
Selam herkese, izleyenlere de. Evet, önemli bir konu. Zaten gündemdi. Gündeme daha fazla damga vurmaya başladı. Çünkü tedarik zinciri bozuldu.
Yani evet, tam düzeliyor dediğimiz bir dönemde tekrardan.
Yani dünyadaki bütün kriterleri etkileyen bir sistem aslında. Yani savaş var, evet, savaşla ilgili her şey değişti, fiyatları sağlıyor. Değiştiriyor her şeyi. Fakat bu savaştan da beter. Proje 44 diye bir kuruluş var. Bu tedarik zinciri kanallarını inceleyen.
Hı hı.
Kusursuz bir fırtına diyor tedarik zincirinde. Kusursuz bir fırtına. Tekrar kapanmaları. Limanda gemiler konuşacağız. Birikmeye başladı.
Çok kötü bir durum var.
Evet.
Şimdi istiyorsanız hocam hiç başlamadan bir Çin'e bağlanalım. Çin'de bir konuğumuz var.
Evet.
Çin'in Shenzhen şehrinde bir Türk iş insanı o bölgede Birol Dinçli konuğumuz. Onunla isterseniz bir bağlanalım. Bu arada hemen bağlanmadan önce Shenzhen de önemli bir şehir. Hemen onunla bir kısa bilgi vereceğim.
Evet. Evet, lütfen.
Shenzhen yaklaşık 17,5 milyon nüfusa sahip ve bir Çin'in şehri. Önemi de şu. Şu anda dünyanın teknoloji ve anlamında, endüstriyel anlamda en büyük tedarik şehrinden bir tanesinden bahsediyoruz. Şu anda gayri safi milli hasılası yaklaşık 1.96 trilyon dolar. Yani bir İspanya, bir Güney Kore kadar gayri safi milli hasılaya sahip bir şehirden bahsediyoruz. Bunun haricinde yaklaşık Çin ekonomisinin %11'lik bir alanını oluşturuyor ve Çin'den dünyaya yayılan nakliyede %23'ü bu Shenzhen ve bölgesindeki limanlardan oluşuyor. Evet, isterseniz bir bağlanalım Birol Bey'e.
Merhabalar Birol Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Birol Bey, şimdi yeni görüntüler gelmeye başladı Çin'den. Tabii bu görüntüler tekrardan pandemide Çin başa mı dönüyor ya da ne oluyor, yeniden mi başlıyoruz dedirttirdi bize. Orada durumlar nasıl, yaşantı nasıl, bize birazcık bilgi verirseniz seviniriz.
Merhaba. Herkese Çin'den selamlar, sevgiler ilk önce. Şu anda gerçekten zor günler yaşamaya başladık burada. Olayın başlangıcı Çin yeni yılıyla başladı. Çin yeni yılı Ocak ayının sonunda herkes tatile gitti. Daha sonra devamında burada Şubat'ın 1'iyle 10 arasında büyük bir yeni yıl tatili oldu. Daha sonra dönmeye bak. O dönemlerde ufak bir vakalar vardı yani çok yani bölge bölge ufak ufak vakalar çıkmaya başlamıştı. Devamında bu sürecin devamında Şubat'ın ortasına doğru bu vakalar çoğalmaya başladı. Özellikle ben güneyde Shenzhen şehrindeyim. Vakaların çoğalmasından lokal devlet, local government çeşitli önlemler almaya başladı. İlk önlemler işte lockdownlar, yani vakayı bulduğu yerlerde lockdownlar yapmaya başladılar. Bunun yanında günlük sokaklarda test yapılmaya başlandı. Her gün 48 saat kuralı geldi. Yani 48 saat içinde test yapmak gibi. Bunu 24 saate çevirdi daha sonrasında. Şubat'ın 22'sinden sonra barlar, işte çeşitli eğlence merkezleri, işte sinema gibi public yerler ve kapattılar. Lockdown kararı alındı. Bunun yanında mesela bizim eleman iş arkadaşlarımızın yaşadığı kompleksler vardı. İş yani çalışanlarımızın olduğu bazı yerler, hatta personelin %50'si lockdown gibi bir durumla karşılaştı. Şubat'ın 22'sinde başladı bu olay. Yaklaşık büyük bir rakam da yani biz şu an Futian bölgesindeyiz. Büyük bir rakam yani Shenzhen göbeğinde. Bu bölgede lockdownlar olmaya başladı. Kapattılar yani yakalanan case'lerle kapandı. Yani doğru bir karardı. Şimdi çok doğru işler yaptı. Yapıyor her zaman için. Kapandı. Ve devamında bu iş uzamaya başladı. <laughs> Ve anda bizim bölge bölge yani nerede mesela aslında case'ler çok fazla değildi. 20 case, 30 tane Covid yakalandı. Aslında çok fazla bir değildi. Baktığın zaman dünyayla kıyaslandığı zaman bu iş. Ama onlara tabii ki Çin'in hedefi, bizim buradaki Çin'in hedefi sıfır case olmasından dolayı 20, 30, 50'yi bile kabul etmez duruma kabul ediyorlar. Her gün 24 saat kuralı getirdiler. QR kodlar bunlar. Mart'ın 3'ünden itibaren çeşitli bölgeleri kapatmaya başladılar. Özellikle bizim restoranlarımızın olduğu bölge Futian'da bütün restoranları işte çeşitli yerleri kapattılar. Mart'ın 3'ünden itibaren. Devamında Mart'ın bu iş bayağı günlük 24 saat test olmaya başladı. Daha çok yer lockdown olmaya başladı. Yani kontrol altında, çünkü population büyük olduğu için bu şekilde yapmak zorundalardı. Devamında bu nereye gitti? Ayın 14'ü, yani bu pazartesi günü, yani pazar gecesi anonsla bütün işte fabrikalar, işte şirketler, herkes evden çalışma ayarıyla, özellikle benim bulunduğum Shenzhen şehri lockdown oldu. Yani bunu yapmak zorundalar çünkü eğer böyle olmasaydı bu kontrol etmek çok zor olacaktı. Ve doğru bir karar bu. Yani ben de biz de destekliyoruz ama şu an burası baktığınız zaman hayalet şehir gibi. Ama herkes şu an evinde, herkes evinde. Pazar gününe kadar hemen hemen şu an bu şehir lockdown'da. Bunun yanında bütün Çin genelinde şu an bu virüs işte Guangdong, Dongguan, Foshan, özellikle Shanghai, Jilin bölgeleri kuzey taraftan da çok fazla olmaya başladı. Jilin Wuhan'dan daha kötü bir noktaya geldi. Yani olayın açılımı bence Çin en doğrusunu yapıyor. Keşke dünyada böyle yapsa da bu virüs kontrol altına olmuş olurdu.
Birol Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Söylediğiniz şeyler tabii ki biz de buradan takip ediyoruz. Dünyada da pandemiyle ilgili çok tedbirler alınıyor. Yalnız malum biliyorsunuz dünyadaki bu aşı ekseniyle biraz toparlanma var. Yani BioNTech sistemiyle mRNA aşıları dedikleri bir sistemle biraz toparladı dünya. Fena değil. Kapanmaları sıfıra indirdiler neredeyse. Çin tabii ki bu konuda haklısın, sıfır politikayı güdüyor. Ancak neyi görüyor acaba Çin? Bizim göremediğimiz bir şey mi var? O nedenle mi yapıyor bunu? Çünkü dünyanın çok önemli yerinde olan bir ülke. Ne gördü de bunu yapıyor acaba?
Ya şimdi 2000 dikkat ederseniz şunu söyleyeyim. 2020'de ilk virüs çıktığında Mart'ın 26'sında Çin border'ı kapattı. Hala border'a giriş çıkışlar sıkıntılı, yani çok gelmek zor. Çin başından beri bu işi sıkı bir şekilde tedbir yapmaya çalışıyor. Yani bence diğer ülkelerin böyle yapması o virüsü bir flu, yani bir hastalık olarak kabul etmesi. Ama Çin'in burada virüse bakış açısı çok farklı. Ve burada yani nüfus çok fazla birincisi. Eğer düşünün yani eğer bu tür kararlar almasa burada bu kadar virüsü hastaneler, yani kalacak yerler, tıbben, bakımen yani zorlanacağını hissediyor olabilirler. Bunun yanında tabii ki bu başından beri her zaman için 2 yıldır biz maske olayını bırakmadık. Son Yani virüsün çok olduğu dönemlerde bu QR kod dediğimiz şeyler her zaman için devam etti. Yani şimdi bu neden Çin böyle yaptığı konusunda bence Çin doğru yapıyor. Bu virüsü bir şekilde kontrol etmek istiyor Çin. Eğer bunu edemezsem diyor, başıma daha büyük problem geleceğine inanıyor. Şimdi düşünün yani eğer burada ekonomi durursa, fabrikalar durursa dünyaya nasıl üretim gidecek? Buna bakmak lazım. Yani bir de bu olayın diğer ekonomik yönüne bakmak lazım. Bir de burada yaşayan insanlara, ekonomiye her yönden değerlendirmek gerekti yani.
Birol Bey, bir şey daha. Bu sizin de şimdi orada şirketleriniz var. Siz de orada hem Türkiye'yi temsilen hem Türkiye lezzetlerini temsilen başarılı işler yapıyorsunuz o bölgede. Bu kapamalardan etkileniyor bütün işletmeler gibi siz de etkileniyorsunuz. Yani bu ne düşünüyorsunuz? Çin devleti bu kapamalardan dolayı işletmelere ya da bu KOBİ'lere bir destekleme yapacak mı? Yani öbür türlü çok fazla ayakta durması zor gibi gözüküyor.
Var, evet. Ya şimdi dikkat edersen Çin bu yıl büyüme şeyini GDP 5.5 açıkladı. Çin buna hazırlıklıydı. Var tabii ki şimdi government'ın çeşitli aldığı önlemler ve açıklamalar oldu. Resmiyete kavuşmadı da ama şimdi burada biliyorsunuz state-owned company'ler var. Yani government'a bağlı şirketler var. Government şey dedi yani devlet eğer dedi landlord yani mal sahibi yani yerler olan yerlerden 6 ay kira almamak, işte vergi ödememek, işte insurance gibi şeyler, bunun yanında 6 ay kira yardımı, kirayı öde almayacak, 6 ay ile 3 ay arasında government olan yerler için dedi. Tabii private eğer özel bir şahsa aitse o tabii ki negotiation yani onlarla yapacağın discussion'a bağlı. Yani onlarla nasıl konuşmanıza bağlı. Bunun yanında tax yardımı olacak, vergi yardımı, işte VAT'den kredi yardımı gibi bir önlem olacağını bir beyanatta bulundular. Tahminime göre ilk yani tam resmi olmadı ama yakında haftaya açıklanacak. Yani ilk şöyle söyleyeyim, şirketinizin yaptığınız revenue 6 aylıkta 1 milyon üstündeyse bunun karşılığında belli bir para yardımı yapılacağı bir planlanması var. Böyle bir memorandum çıktı ama tam detaylar belirtilmedi. Tabii Çin ya olayın farkında kimsenin bu çok zor bir süreç yani hepimiz için, yani sadece bizim için değil hepimiz için zor bir süreç. Binlerce şu anda biliyorsunuz Foxconn, araba fabrikaları işte Ford, Toyota, bir sürü Toyota'nın bir sürü fabrikalar durdu burada şu anda. Foxconn üretim durdu, Huawei durdu, bütün her yer, bütün elektronik her şey durdu yani üretim yapılmıyor. Dolayısıyla bunun hızlı bir şekilde geri dönmesi lazım ki dünya ekonomisinde büyük bir zararı olmaması için Çin'de belli bir destekler vereceğini beyan ediyor şu anda.
Bu eklemek istediğiniz son bir şey var mı peki?
Valla söylemek istediğim şu anda burada yani gerçekten ben yaklaşık 4 yıldır burada bu işi yapıyorum. 10 yıldır Çin'deyim. Çin gördüğüm en hızlı büyüyen bir ekonomi. Yani Çin'de iş yapan, başarılı olan bir şirket. Yani Çin'de zaten yabancı yatırımcı çok az yani. Yabancı iş yapan çok az insan. Benim şeyim Çin'i anlamanız, Çin'i yaşamanız, Çin'de iş yapmanızı tavsiye ederim. Ama şu an Çin iş yapıp başarabilen her şirket dünyanın her yerinde iş yapar. Ben bunu söylüyorum her zaman için. Ve bunu yaşamak gerekli, bunu hissetmek gerekli. Culture, bunların kültürünü, insanlar sevgisini. Yani baktığınız zaman hakikaten çalışkan, çok yardımsever. Mesela government bizi sürekli aradı. Mesela biz burada kompleksteyiz, ben buradan çıkabiliyorum yani. Yani yatırım baktığınız zaman Çin gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Herkes Çin'den korkuyor ama Çin dünyanın, ben Amerika'da da kaldım, Avrupa'da da kaldım. Yani dünyanın en iyi iş yapılacak, en iyi imkanlarının olduğu, en sakin, ferah, güvenli, imkanların en çok olduğu ülkelerden birisi şu anda bence. Ama tabii ki bunun Çin'i anlamak gerekli. Profesyonel yapmak gerekli Çin'de işleri ve bunun yanında quality yapmak gerekli. Bu da çok önemli. Yani Çin'i anlamak, sabır çok şart Çin'de. Bu çok önemli bir şey. Benim bir ufak bir tavsiyem.
Evet, Çin'e bağlandık. Bazı bilgiler de aldık. Özellikle tam da kapamaların olduğu, dünyanın da gözünün üzerinde olduğu Shenzhen şehrinden, Çin'den teşekkür ediyoruz Birol Bey'e verdiği bilgiler için. Evet ya hocam, şimdi Çin o kadar sağlam almaya çalıştı ki aslında hem tedbirler uyguladı, sert tedbirler uyguladı, hem dünyanın şu anda en fazla aslında baktığınız zaman aşılama oranı yüksek olan 3 milyara yakın bir aşılama yaptı Çin. Yani nüfusunun büyük bir bölümünü de aşıladı aslında. Sanırım aşıları, Çin aşıları yayılmayı engellemiyor. Sadece belki ölüm oranlarını ya da entübe olma oranlarını düşürüyor. Bunun tabii dünya etkisi çok büyük olacak. Onu şimdi konuşacağız sizinle. En başta IMF'in bir açıklaması oldu. IMF Başkanı'nın geçen hafta Çin'in bu uyguladığı sıfır politikası artık hem kendi ülkesine hem de dünyaya yavaş yavaş yük olmaya başladı. Bize sıkıntı yaratıyor demeye başladı. Ne diyorsunuz şimdi? Ne olur? Bugünden itibaren bu tedarik zinciri kırıldı. Yani bir haftadır, günlerdir belki de artık hem ne limanlar çalışıyor, işte Birol Bey'in söylediği gibi koca koca fabrikalar, işte bizim hemen hemen elimizin elinde olan cep telefonları, bilgisayarlar, arabalar hiçbiri üretilmiyor artık. Yani koptu tedarik zinciri.
Rakam ortada var.
3-5 gün az bir rakam değil bu zincirde.
Rakam büyük rakam. Çünkü geçen ben bir, sen de yapıyorsun araştırmaları da, geçen gün ben bir Bloomberg Economics'in bir haberini gördüm. 1.96 trilyon dolar Gayri safi yurt içi hasılaya sahip Çin ekonomisinin %11.
Bölgenin öyle bir şeyi var. Evet.
Şimdi bu bölge ve hakikaten üretimin en büyük bölgeydi. Guangdong diye bir yer var. 2022'de sen çok iyi biliyorsun, yaşadın oralarda.
Hı hı.
795 milyar dolarlık ihracatı Çin'in 12 sevkiyatlarına %23'ü. Herhangi bir eyaletten fazla olanını oluşturulan bir rakam, bir eyaletten bahsediyor. Şimdi bunun durması tabii çok ciddi oranda etkiliyor. Geçen gün Çin'deki İngiliz Ticaret Odası Genel Müdürü Stephen Lynch'in bir açıklaması var. Diyor ki bu iki ucu keskin bir değnek. Çok hızlı bir şekilde düşüyor. Çin düşüyor diyor. Orada yaşıyorlar. Bu da büyük bir aksamalara neden oluyor ancak daha sonra işler nispeten hızlı bir şekilde normale dönecek diyor. Olumlu baktığı taraf şu. Şirketler bu sefer daha iyi hazırlanmış diyor buna. Yani biraz daha pandemiden ders almış, fazla ders almış ama dağıtımı yapabilecek, biraz daha çabuk tedbir alacak, hızlı dönüş sağlayacak bir yetiye geldi diyor şeyler, Çin şirketleri diyor.
Hı hı.
Amazon da orada Omikron dalgalanmaları sırasında daha fazla Çin merkezli envanter satın almış. Bunları da yönetmeyi beceriyor. Amazon da oradan çok alışveriş ediyor. Böylece son kısıtlamalara göre çok fazla bir aksama olmayacak diyor.
Olmayacak mı?
Çin Ticaret Odası Başkanı diyor bunu. Ben buna önem verdim çünkü bu söylemeye. Oradan okuyorum. Mevcut nakliyeyi BBC Amazon sözcüsü de şunu söyledi. Mevcut nakliyeyi bölgedeki komşu depolarımıza yönlendirerek bu depo kapanmalara karşı koyabiliriz. Şimdi şu çıkıyor ortaya.
Ama şimdi hocam duran fabrika, şimdi Shenzhen öyle bir bölge ki elektroniğin kalbi ya.
Evet. Evet.
Şimdi hep satılan ürünler pahalı ürünler. Bunu stoklayamazsınız.
Evet.
Yani gücünüz yetmez.
Evet.
Bu kadar fazla cep telefonunu son marka
Mümkün değil tabii. Yani maliyet çok yüksek onun da. Tabii ki Barış, bu kapama gerçekten ciddi şekilde limanlara, liman kentlerine bu asıl etkiliyor.
doğrudan etkiledi tabii.
Orada Amerika'daki yetkililer diyor ki bizim gemilerimiz %28,5'u dışarılarda ve çoğu Çin'de. Bekliyor limanlarda. Şimdi bakın bizdeki yağ krizi, Rusya'daki ayçiçek yağı krizi limanlarda bekleyen gemilerden oldu. Tedarik zincirini kopartıyor Çin. Ama adamların da tabii arkadaşın söylediği gibi demin sıfır politikası var. Bütün
Ve tereddüt, yani geri adım atmıyor.
geri adım atmıyor. Hayır o. Şimdi 1,5 milyar insanı sevk ve idare etmek kolay değil. Yayıldığı anda hakikaten söylediği şey de doğru. Ne hastane yetiyor, ne tıbbi sağlık hizmeti yetiyor, ne de bunu kontrol altına alabilir yayıldığı anda.
Evet.
Onun için sıfır politikayı öneriyorlar. Ha, aşılarıyla ilgili geçen gün ben bir sağlıkçıyı dinledim. Sağlık bir hocayı.
Diyor ki bu Çin'de yapılan aşılar evet senin söylediğin gibi koruyucu, geciktirici, entübe olmayı etkileyici ama BioNTech türü aşılar yayılmayı engelleyici bir aşı diyor. Yani tekrar varyantları biraz daha denetleyici bir aşı sistemi var diyor. Bir sağlık hocasını yani bir profesör arkadaşı izledim. O da onu söylüyor.
Yani şey mi demek istiyor? Yani o da
Oradaki biraz aşılarda biraz iyimser davranıldı diyor.
ama neden? Şimdi merak edilen soru şu.
Evet.
Bu zamana kadar 2019-2020'den bu zamana kadar çok da iyi kontrol etti. Bakın Türkiye'de dahil olmak üzere Batı günlük 200 bin, 300 bin ya da 100 bin, 150 bin vaka açıklarken Çin'de bu sayı 10'du, 5'ti.
Evet, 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 evet,
Yani bütün Çin'de 1,5 milyar nüfusu olan bir Çin'de. Şimdi buraya bu noktaya kadar iyi getirdi ve bir anda bu durum niye ortaya çıktı?
evet,
Öyle bir durum ki hocam. Yani şimdi Shenzhen dediğiniz İstanbul kadar bir şehir. Bir anda bütün her şeyi kapatıyorsunuz ve sadece bir hafta içerisinde bütün vatandaşların tamamına 3 sefer PCR testi yapıldı. Her birine.
evet.
Yani bütün şehire her birine üçer kere PCR testi yaptı Çin.
Hatta evlerine de dağıttıklarını okudum geçenler. Evlerine test şeyi dağıtıyorlar, evet.
Yani çok büyük bir organizasyon bu. Yani bu kadar devasa bir organizasyon. Tabii bu arada şimdi görüntüler de geliyor. Değerli izleyenler görüyordur. Yani kuyruklar, sıralar, PCR testi için insanlar, tabii orada bir çile var. İş sönmüyor, iş yürümüyor. O da ayrı bir sıkıntı. Bu dünyada durgunluğa sebep olur mu? Aslında asıl sebep soru bu burada bizim sorguladığımız.
Olur tabii, tabii. Çok önemli bir veri aldım geçenlerde. Stagflasyon doğurur diyor bu tip şeyler. Yani durgunluğa neden olur? Yükselen fiyatlarla beraber durgunluk yaratır ve stagflasyon beklentileri %62'ye yükseldi diyor. Yabancı yayın kuruluşu.
Yani
Yani alışveriş durgunluğu yaratır diyor. Mesela Avrupa'da hissettiği olayda Belçika'da ve diğer ülkelerde gıda stoklaması yapıyorlar. İnsanlar korkuyor savaş ve Covid'den. Şimdi bir pandemiden çıktık. Tekrar bir pandemi söylentisi başladı yine Çin'den gelen. Ürkütüyor.
evet, ürkütüyor.
Bu arada bizim kuzeyimizde savaş var. Savaştan gıda sorunu var. Bizde, bizim insanımız da tedirgin ve aşırı fiyatlamalar var. Petrolle dahil olmak üzere. İnsanların geçim standartları bozuldu. Zaten Çin'in yarattığı tedarik bozukluğu aşırı fiyatlamalara gitti. Tedarik bozukluğundan kaynaklanıyor. Mal bulamıyorsunuz.
Yok.
Mal bulamayınca iktisadın kuralı devreye giriyor.
Arz talep dengesi bozuldu.
Yani dolayısıyla daha uzun süreli maliyetler yaratacak bu işler. Yani tamam Çin, Xi Jinping diyor ki ülkenin koronavirüs politikasına bağlı kalacağım ben diyor. Ancak liderler toplantısında geçen gün bir açıklama yaptı. Perşembe günü, geçen Perşembe günü ekonomik sancıları neden olmaması gerektiğini ben söylüyorum dedi. Yani ekonomik sancıları neden olmayacak? Ben politikamı devam ettiriyorum diyor. Ama bir şehri kapatıyorsun komple.
Onun lokantası, servisi, ulaşımı her şeyle ve sen daha iyi biliyorsun.
Her şeyi. Her şeyi.
Öyle bir sert tedbirlerle yapıyorlar ki kımıldayamıyorsun. Barkod çalışmıyor.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Alışveriş yapamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun, sokağa çıkamıyorsun yani.
Ve onu diyorum yani Birol Bey de onu sordu. Yani bu destekleme de evet bir sübvansiyon devreye sokacak mı?
Evet, evet. Evet, evet.
İşletmelere bir finansman desteğidir, ne bileyim kira desteğidir. Mesela bizde olsa hemen ilk işletmelerin ya da esnafın talep edeceği şey budur. Kapalıyız, kiramızı destekleyin, işte masraflarımızın bir kısmı ile ilgili finansman sağlayın falan. Şimdi dünya ticaretini de o kadar etkiledi ki borsalar, mesela hadi Şangay borsası, Hong Kong borsası %5 kapamalarla birlikte bir çakıldı aşağı doğru. Bu beklenen bir şeydi ama bunun etkisini hemen şöyle gördük. Avrupa'daki borsalarda %1, %2'lik düşüş oldu.
Tabii tabii. Şey de değişiyor.
Yani doğrudan etkilediğini buradan anlayabiliyoruz.
Şimdi Güneydoğu Asya'ya bakın, belki üretim potansiyelleri farklı bölgelere doğru kayacak. Yani Vietnam, Malezya, Endonezya devreye girebilir. Çünkü oradaki şirketler de bunu öngörüyor.
Ya aslında bu herkesin tabii beklediği şey bu. Ama mesela bunu Trump da denedi. Bu Biden da deniyor. Yani belli başlı Amerikan firmaların Çin'den çekilip güçlü firmaların etraftaki ya Asya ya da Batı'da bizim gibi Türkiye gibi daha ara ülkelere kaydırılması.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ama bunda ne şu ana kadar Trump başarılı olabildi ne şu ana kadar Biden yapamadı.
Çok yapamazsınız onu. Çok kısa vadede olmaz o. Olmaz o.
Çünkü sanırım Amerikan şirketleri eğer Çin'den çekilirse karlılıkları çok düşüyor ya da operasyonları şimdiki kadar belki de kolay olmuyor.
Evet. Evet.
Ama netice itibariyle bunu Trump da çok denedi. Şu an Biden da çok deniyor. Yani oradaki Amerikan şirketleri mesela Foxconn dedi. Yani bütün şu andaki dünyadaki üretilen iPhone, Apple bütün ürünlerin üretildiği fabrika.
Evet.
Yani bütün malımız, bütün ürünler oradan geliyor. Şimdi bunu mesela Amerikan şirketi olmasına kısmen çıkartamıyor. Çekemiyor. Yani sen git Vietnam'da kur operasyonunu yap.
Orada olmuyor tabii.
Demek ki girift bir ilişki var Çin'le.
O kadar kolay değil. Evet, tabii tabii.
Dolayısıyla
Var, işçilik sorunu var. En büyük ham madde sorunu var. Orada temin edilebildiği noktalarında yapılanmışlar. Ama Çin'deki Amerikan Ticaret Odası Başkanlığı'ndan bir açıklama geliyor. Diyor ki bazı üyeler buradaki operasyonel faaliyetlerini diğer yerlere taşımayı düşünüyorlar. Ancak diyor kısıtlı sayıda da, bugün kısıtlı sayıda diyor, başka ülkelere gideceğiz diyor. Bu şimdi Güneydoğu Asya'da bu hareketlendirme var. Sıfır politika önemli çünkü oradaki bir kişinin hasta olması 1,5 milyarı etkiliyor. Öyle bakıyor adamlar olaya ve orada haklılar da.
hı hı.
Yani bunu zaten o tedbiri alıp yapmasaydı başlangıçta biliyorsun çok sert tedbir aldı Çin ilk etapta bunu yaparken. Yapmasaydı perişanlıktı ortalık. Yani o tedbiri alamazsanız ortalık kırar geçer.
Hı hı.
Aşı tam netice verdi mi? Vermedi. Orada 3000-5000 vaka yaşayınca bir anda her taraf kapamaya giriyor. Ama en önemli tarafı şimdi şu var ortada var işte. Yani Çin bugüne kadar dünyanın atölyesi.
Evet.
Yani Avrupa'daki enflasyonun ana sebeplerinden biri Çin'den mal gidememesi. Amerika'daki enflasyon sebeplerden biri de ucuz mal tedarik yapıyordu.
Zaten dünyadaki enflasyonu durduran belki de Çin'di. Ucuz mal.
Belki de Çin'di tabii. Belki de bilinçli yapılıyor. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Hmm.
Bugün bakın Rusya'dan savaş nedeniyle birçok şirket çıktı.
Evet.
Operasyonel faaliyetlerini durdurdu. Şimdi çok önemli bir kavram devreye giriyor. Eğer biz bu süreci düzgün yürütebilirsek Türkiye çok başarılı olur. Bir tedarik merkezi, bir üretim merkezi haline getirebilirsek. Çinliler denemeleri yaptı, Samsung yaptı. Deneme değil, icraata girdiler. Samsung burada telefon üretiyor. Diğer firmalar da girdiler.
Xiaomi girdi, Oppo girdi, Huawei girdi.
Xiaomi falan girdi, Oppo girdi. Yapıyorlar. Yani bu markalar Türkiye sattığında 3-5 bin kişilik istihdam sağlıyor.
Yarı mamulü Türkiye'ye getirip buradan montajı
Getiriyor. Burada yapıyorlar. Şimdi tabii Çin'in tüm üretimini diğer ülkelere kaydırması mümkün değil. Olmaz.
değil, mümkün değil.
Zaten öyle bir ekonomide çökmez. Orada Risip'in davranışı var. Yani 40-50 trilyonluk bir hacim yaratacaklar orada.
Hmm.
Önümüzdeki günlerde farklı dengeler olacak. Ancak tabii ki ürkütücü. Yani baktığın zaman şu görüntülere çadırlar kurulmuş, tekrar karantinalar başlamış. 2 yıl evveline dönmüş gibi görünüyoruz ki Avrupa bu konuda çok rahat. Her yer açıldı.
Hiçbir şey, binlerce, gene on binlerce vaka açıklıyoruz.
Bizler de öyle. Yani evet, evet tabii. Yani hepimiz bir araya gelmeye başladık. İşte Ramazan ayı geliyor önümüzdeki günlerde. Herkes iftar sofralarında maskesiz ve diğer şey kontrolsüz devam edecekler.
Evet.
Çin şimdi bunu kontrol etmezse tekrar başımız derde girer. Yani şu var ortada, artık şirketler, tedarik merkezleri biraz daha deneyimli ve tecrübeliler. Biraz daha değil, epey deneyimliler mal konusunda. Kapanmalara karşı nasıl hareket edecekler? Birol Bey söyledi. Bunu yapmazsak bu iş olmaz, ancak sıkıntı da var dedi.
Evet, evet hocam.
Bu sıkıntı devam edecek bence.
Bence de yani şu anda umarım oradaki işler bir an evvel yoluna girer.
Yani.
Çünkü hakikaten dünyayı doğrudan etkiliyor.
Tabii.
Yani eğer
Yıllık otomobil ihracat şeyi üretimde.
bütün araba fabrikaları durdu şu an Çin'de.
Yani 2020'de Çin'in toplam yıllık otomobil üretimi yaklaşık %11'i. Ve geçenlerde konuştuk. Mesela Çin enerji nedeniyle 6 tane fabrikanın magnezyum üretimini durdurdu enerji nedeniyle. Sorun başladı.
Başladı, doğrudan etkiliyor. Yani doğrudan
Avrupa'da sorun başlıyor. Avrupa'da üretimi durduruyor. Toyota buradaki üretimini askıya aldı. Türkiye'dekini, diğerlerini aldı. Yani tedarik zincirinin kanalları bozuldu.
bozuldu. Ve bize etkiliyor.
Rusya nedeniyle bizi etkileyecek tabii. Şimdi benim söylediğim bir laf var. Onlar hapşırdığı zaman biz nezle oluyoruz burada.
Evet.
Yani mikrop bize geliyor, virüs bize damlıyor açıkçası.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyen,
Önemli bir konu. İncelemeye devam etmemiz lazım. Takip ediyoruz onu zaten.
bakalım, evet yani bu bir an evvel umarım bu haftalarda açılması bekleniyor bugünlerde kapamaların.
Evet. İnşallah. Yani sıkı tedbirlerle kontrol edebilirler tahmin ediyorum.
Kapamaya gitmeden zaten sıkı tedbirli gidiyordu aslında Çin.
Çünkü devlet gitmedi. Evet.
Buna rağmen bu vakaların bu kadar çoğalması aslında bir noktada da onlara sürpriz olmuş gibi gözüküyor.
Evet, öyle görünüyor.
Bu yaşanan Çin'deki sürprizi konuşuyoruz değerli izleyenler. Yani 2019'da ilk pandemi yıllarındaki görüntüler gelmeye başladı çünkü Çin'den. Bunun yanı sıra oranın kapanması Batı'da tedarik zincirinin kırılmasıyla büyük etki yaratmaya başladı ekonomik olarak. Belki de bu bizim aldığımız ürünlerin artış fiyatlarının sebepleri de işte o Çin'deki kapamalardan da ileri geliyor olabilir. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.